Şu an ben Nusaybin'deyim. Y P S'ye katılmıştım. Ben çünkü bir öz yönetimden bahsetmişlerdi. Biz böyle, böyle yapacağız, şöyle yapacağız, e, ülkeyi kuracağız. Şöyle böyle bizi kandırdılar. Bizi örgütlemeye çalıştırdılar. Başardılar da girdik. Ondan sonra bizi yarı yolda bırakıp bizi yarı yolda bıraktılar. Dedi gidin ne haliniz varsa görün. Siz ne yapıyorsanız yapın. Biz size karışmıyoruz. Biz de geldik Cumhuriyet, Türkiye Cumhuriyeti'ne sığındık. Nusaybin'de belki ben bir şey yaptım ama hiçbir şu ana kadar hiçbir insanı öldürmedim. Doğrudur, ben katıldım ama öldürmedim. Niye öldürmedim? Çünkü vicdanım kabul etmedi. Dedim belki bir şey olur, ablukaya da yasak kalkar, düzgün düzgün konuşabiliriz. Her şeyi savaşla yapamazsın. Her, her şeyi savaşla başaramazsın, kurtulamazsın. Herkes kendi birbirini öldürüyor. Yeter artık. Yeter, hakikaten yeter. Ben başka bir şey söylemiyorum. Buradan gençlere sesleniyorum. Bir daha böyle bir hatayı yapmayın. Ben bu hataya girdim. Siz de o hataya karışmayın. Ben bunu size söylüyorum. Ne olursa olsun. Aileniz için çalışın, çabalayın. İşte ben çalışmadığım için bu hale girdim. Eğer annemi, babamı dinleseydim ben şu an bu halde olmazdım. Ben şu an kendi evimde oturur, aileme bakardım.
Pişmanlık, hayatımda hiçbir şeyden bu kadar pişman olmamıştım. Hata, çok hata yapmışımdır. Ama hiç, hiçbir şekilde bu kadar pişman olmamışımdır. Babam her zaman konuşurdu derdi. Ben inanmazdım çünkü ona. Dedim baba sen ne biliyorsun? Sonra da kendim gerçeği gördüğüm zaman
Babana saygı duydun değil mi?
babama vallahi ben kendim demişim. Allah yukarıda de, hep dua ettim dedim eğer çıkarsam bir gün babam, babam ne derse on, ondan başka bir şey yok. Ne dese, ne dese tamam senin dediğin doğrudur.
İnsanı en çok acıtan yani güzel de yasaktan en önce gördüğün şey yani hep böyle müzik olacak, insan öldürülmeyecek şey ama yasakta gördüğün tek şey ölüm. Bugünkü aklım olsa kalacağımı zannetmiyorum. Hatta kalmayacağım. Kalmam da. Yani, yani nasıl çözülür? Ölüm. Ölümle çözülecekse de. Yani hiçbir şey ölümle çözülmez.
Bir yerde ölüm varsa orada bir çözüm yoktur zaten.
Beni örgütlediler. Kandırdılar beni. Kısacası Nusaybin'e geldik. Bizi burada ölüme terk ettiler. Tek sığınacağımız kişi devlettir. İstanbul'da benim yaşayan Kürt gençlere sesleniyorum. Bu P K K veya P K K yanlıştır. Çok yanlış bir örgüttür. Çocukları kandırıp örgütleyip savaşa sokuyor. O D A K kadrosu dediği kişileri arkalarda tutup çocukları yerlere hep ön, ön mevzilere veriyorlardı. Zorla çalıştırıyorlardı. Bize yemek vermiyorlardı. Biz yemeklerimizi terk etmiş, terk etmiş evlerden makarna, pilav alıyorduk. Sularımızı zor zor buluyorduk. Biz su bulmak için kendimizi sokağa vuruyorduk. Ölümlere, ölümle savaşıyorduk. Gençlere sesleniyorum. Sakın böyle bir hataya düşmeyin. Ben düştüm, siz düşmeyin.
Köpek gibi pişmanım bu bir. Valla beni dinlerlerse ne buralara yaklaşsınlar. Gitsinler ailelerinin yanında. Ailelerin yanında. Ailelerin yanında kalsınlar. En güzel ailelerin yanıdır. Bu şerefsizlerin yerinde, yanlarına hiç yaklaşmasın, en güzeli odur. Zaten zorla bize her şeylerini yaptırıyorlardı. Tünel kazdırıyorlardı, getir götürlerini yapıyorlardı. Yani kendilerine hizmetçi yapmışlardı. Beni dinlerlerse ailelerinden yani var ya bir metre bile ne uzak durmasın. En güzeli odur. Bu şerefsizlerin eline gelip de onlara köpek olacağına ailelerin yanında kalsınlar, onlar ailesine hizmet etsinler, en iyisi odur. Bir kişiyi infaz ettiler. O da kom komutan da hatta o.
Neden infaz ettiler?
Ee, para çalmıştı. Bir de kaçmaya çalıştı o da. O da kaçmaya çalıştı. Duyunca aldılar onu, infaz ettiler.
Öyle yani pişmanım. Çok pişmanım.
Evet.
Keşke hiç hiç bulaşmasaydım, katılmasaydım. Yani bilseydim böyle buraya ya buraya kadar böyle iğrenç insanlarla böyle ya bu şeyleri göreceğimi bilsem ben başta en başta hiç kalmazdım.
Neler gördün?
Yani öyle barikat. Barikatla başladı zaten her şey. Barikat yapıyorlar. Sonra işte baktık bizi çektiler kendilerine. Ya dediler genç lazım, savaşacak lazım. Öyle öyle. Biz de girdik. Biz hani özenme, hani o şey, aynı gençlik, normal özentilik hepimizde olan bir şey.
Özenti. Evet. Evet.
Devletten yani bizi affetsin. Eğer gerçek, gerçekten suçumuz var yani bunu kabul ediyoruz. Keşke hiç böyle bir şeye kalkışmasaydık. Bizi affetsinler. Başka ne isteyebiliriz ki devletten? Devletten.
Evet, ben Nusaybin'deki bütün arkadaşlarıma sesleniyorum. Türkiye Devleti Cumhuriyeti'nin adaletine sığındık ve inandık. Gerçekten de hiçbir şey yapmadılar bize. Her şey istediğimiz gibi oldu ve her şey de istediğimiz gibi geçiyor. Ben orada kalan bütün genç arkadaşlarımın da gelip burada huzurlu ve mutlu bir şekilde ailelerine kavuşmasını istiyorum. Ve bütün arkadaşlara da sesleniyorum. Benim son çağrımdır. Bir daha söylüyorum. Biz Türkiye Devleti Cumhuriyeti'nin adaletine güvendik ve adaletine sığındık. Bize hiçbir şey de yapmadılar. Korkmasın kimse, hiçbir şey de yapmıyorlar. Buradaki bütün arkadaşlar gelsin, güvenlik güçlerine teslim olsun. Yani huzurlu, mutlu bir hayat içerisinde yaşamak istiyorlarsa, ailelerine kavuşmak istiyorlarsa gelip teslim olacaklar.